Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İmam Buhari'nin sahihini okumaya devam ediyoruz. Kitabul Vudu adlı bölümdeyiz. Abdest kitabı, abdest bölümü. 24 nolu babtayız bu kitapta. Babul istinthari fil vudu'i. Abdeste suyu buruna çekip çıkarma babı. Abdest içerisinde yaptığımız bir şey bu. Buruna su vermek dediğimiz, suyu buruna alıp sonra tekrar dışarı vermek, el-istinthar. Buna dair bab açmış İmam Buhari. Diyor ki: "Zekerahu Uthmanu ve Abdullah ibn Zeyd'in." Bunu, yani istinsarı, buruna su alıp vermeyi Osman ve Abdullah bin Zeyd andılar. Bu hususta onlardan gelen rivayetler var. Ayrıca İbn Abbas'ın, İbn Abbas da bunu andı radıyallahu anhum. Anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Bunlar, bu sahabiler Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den bu hususta rivayette bulunmuşlar. Bab başlığına ilaveten böyle bir tarihte bulunmuş İmam Buhari. Sonra hadisi veriyor. 159 nolu hadis. Zaten tek hadis var. Haddesena Abdanu, bize Abdan anlattı. Kâle dedi ki, Akhbarana Abdullahi, bize Abdullah haber verdi. Kâle dedi ki, Akhbarana Yunus'u, bize Yunus haber verdi. Ani Zuhri'yi, o da Zühri'den. Kâle dedi ki, Akhbarani Ebu İdris'e, bana Ebu İdris haber verdi. Ennehu semi'a Eba Hureyre'te, kendisi Ebu Hureyre'yi işitmiş. Anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, o da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den ennehu kâle demiş ki, Men tevadda'a felyestenthir, abdest alan yahut kim abdest alırsa burnuna su çeksin. وَمَنْ اسْتَجْمَرَ فَلْيُوتِرْ, kim taş kullanırsa, taharet için bu. وَمَنْ اسْتَجْمَرَ, kim taş kullanırsa istincada yani, فَلْيُوتِرْ, tekil yapsın bunu. فَلْيُوتِرْ, tekleri tercih etsin. Bu 3, 5, 7, 9, tek sayılar. Bir pek bunlara dahil değil, vitirden sayılmıyor. Bir, her ne kadar tek de olsa, burada maksat bir kere yapsın değil de en az 3 kastediliyor. Men istecmara felyutir. Taş kullanan, abdest bozma sonrası taharetlenecek olan taşla tabi, bunu en az 3 kere yapsın demek istiyor sallallahu aleyhi ve sellem. Babın başlığına uygun olan bölümü hadisin giriş kısmı. Men tevadda'a, abdest alan, felyestenfir, burnuna su çekip boşaltsın diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Babın başlığı ve içindeki hadis bunlardan ibaretti. Mülahaza yoksa
Hocam en az 3 tane taş kullansın anlamda.
anlamında, yani 5 de yaparsa olur, 7 de yaparsa olur. Evet. Kur'an'da da estaizu billah ve'ş-şef'i vel-vetri diye Cenab-ı Hak çifte ve teke diyor, andolsun Fecr suresinde. Herhalde orada ki çift ve tek 2 ve 3 herhalde. Çünkü çift önce anıldığına göre 2 kastediliyor. Sonra gelen tek de herhalde 3 olsa gerek. Felyutir. Yani Hazreti Peygamber 5'i 7'yi kastetmiyor da herhalde 3'ü kastediyor. Çünkü insanlar bir kereyle yahut iki kereyle, iki kere taş, iki taş kullanmakla belki yetiniyorlardı. Yani en az bunu 3 yapın demeye getiriyor diye anlaşılıyor hadis. Çünkü 5 oldukça ziyade olur, fazla olur herhalde. Geçen ders gördüğümüz bir hadiste Hazreti Peygamber'in de zaman zaman taşlanmak suretiyle, taş kullanmak suretiyle taharetlendiğini, buna başvurduğunu görmüştük. Geldik bir sonraki baba, 25 nolu bab. Babul isticmari vitran. Tek sayılarda taşlanma. Önceki hadisin içinde vardı bu bölüm ama İmam Buhari ayrıca bir bab açmış bunun için. 25 nolu bab. El isticmaru vitran. Tek sayılarda taşlanma, taş kullanma. 160 nolu hadis. Haddesena Abdullah İbni Yusuf'a, bize Abdullah bin Yusuf anlattı. Kâle dedi ki, Akhbarana Malikun, bize Malik haber verdi. An Ebi Zinadi, o da Ebu Zinad'dan. Anil A'raci, o da Al-A'rac'tan. An Ebi Hureyre'te, o da Ebu Hureyre'den. Enne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem kal. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem demiş ki, İzâ tevadda'a ahadukum, biriniz abdest aldığında فَلْيَجْعَلْ فِي أَنْفِهِ, burnuna su bıraksın, burnuna su alsın. ثُمَّ لْيَنْثُرْ, sonra onu tazik ile dışarı versin.
وَمَنْ اسْتَجْمَرَ taş kullanan da فَلْيُوتِرْ bunu tek sayılarda yapsın. Yani demin söylediğimiz gibi en az 3 olmak üzere. Bu rivayet öncekinden biraz daha uzun. وَاِذَا اسْتَيْقَظَ uyandığında ise ahadukum biriniz uyandığında, hadisin tarikine bakıyorum. Önceki hadis de Ebu Hureyre'den geliyor. Bu hadis de Ebu Hureyre'den geliyor. Ne var ki Ebu Hureyre'den sonraki raviler farklı. Yani muhtemelen aynı hadisin tariki dolayısıyla farklı iki türevini okuyoruz. Önceki rivayette o kısa haliyle yetinmiş ravi hadisi vermekte. Bu rivayetteki ravi biraz daha fazla şeyler hatırlıyor. وَاِذَا اسْتَيْقَظَ uyandığında ise ahadukum biriniz min nevmihi uykusundan فَلْيَغْسِلْ يَدَهُ elini yıkasın. قَبْلَ اَنْ يُدْخِلَهَا فِي وَضُوئِهِ abdest suyuna elini sokmadan ellerini yıkayıversin. Geçen hafta Hz. Osman'ın Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin abdestini örneklediği bir numune olarak takdim ettiği bir hadis okumuştuk. Orada Hz. Osman önce kabı hafif yan şey yaparak su dökmüştü ellerine. Güzelce ellerini yıkadıktan sonra artık abdestin kalan bölümünü sudan, kaptan su avuçlayarak sürdürmüştü. Burada Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sabah kalktığınızda ellerim nasıl olsa temiz, akşamdan yıkamıştım deyip doğrudan kaba daldırmayın, önce ellerinizi yıkayın öğüdünde bulunuyor. Ve devamla diyor ki فَاِنَّ أَحَدَكُمْ çünkü biriniz لَا يَدْرِي bilmez اَيْنَ بَاتَتْ يَدُهُ gece eli nerelerde geceledi yahut eli geceleyin nerede kaldı, nerelere dolaştı, bunu uykudayken kendisi bilmez. O yüzden kendinden ne kadar emin olursa olsun sabah kalktığında su kabına elini daldırmadan önce yıkasın diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Bu hadisin İmam Buhari taşlandığınızda, taharet için taş kullandığınızda bunu tek sayılarda yapın bölümünü öne çıkarmış ve dolayısıyla 25 nolu babı tek sayılarda taşlanma olarak bu hadisle birlikte vermiş. Babla ilgili bir mülahaza yoksa 26 nolu baba geçiyorum. Babu gaslir ricleyn, ayakları yıkama babı. Ve la yemsahu alel kademeyn, ve ayaklar üzerine mesh etmeme, bilakis yıkama babı. Yıkamanın gerektiğine dair, meshin yeterli olmayacağına dair İmam Buhari'nin açtığı bir bab bu.
Bab başlığı bu kadardı. Altında tek bir hadis var. 161 nolu hadis. Haddetena Musa, bize Musa anlattı. Kâle dedi ki, Haddetena Ebu Avanete, bize Ebu Avane anlattı. An Ebi Bişr'in, o da Ebu Bişir'den. An Yusuf ibn Mahik'in, o da Yusuf bin Mahik'ten. An Abdullah ibn Amr'in, o da Abdullah bin Amr'dan. Kâle dedi ki, Tekhallefe'n Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem anna fi sefretin safernaha. Bir yolculuğumuzda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bizden biraz geri kaldı. Bir işi dolayısıyla veya başka bir nedenle kafileden biraz geri kalmış. فَأَدْرَكَنَا الْعَصْرُ فَأَدْرَكَنَا وَقَدْ أَرْهَقَنَا الْعَصْرُ. Sonra bize yetişti ama o bize yetiştiğinde ikindi namazı bayağı bir sıkışmıştı. فَجَعَلْنَا نَتَوَضَّأُ, abdest almaya koyulduk. وَنَمْسَحُ عَلَى أَرْجُلِنَا, vakit sıkışık olduğu için ayaklarımıza meshetmeye başladık o esnada. فَنَادَى بِأَعْلَى صَوْتِهِ, sesinin en yüksek haliyle, bizim Türkçemizde avazı çıktığı kadar denir, yüksek bir sesle bağırmış. وَيْلٌ لِلْأَعْقَابِ مِنَ النَّارِ, vay o topukların haline ateşten diye bağırmış sallallahu aleyhi ve sellem. Vay o topukların haline ateşten, marrateyni iki kez, ev thelâfen yahut üç kez. Bununla, bu ifadesiyle Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ayaklarını meshettikleri, dolayısıyla yıkamadıkları için topuklarının kuru kaldığını ve kuru kalan yanlarına ateşin dokunacağı tehdidinde bulunmuş sallallahu aleyhi ve sellem. <clears throat> Bu rivayet ayakları meshetmenin, yani çıplak ayağı meshetmenin caiz olmayacağına dair veya yeterli olmayacağına dair en öne çıkan rivayet. Bunu fıkıhçılar değerlendirmişler. Ayağın yıkanması gerektiğine dair önemli bir rivayet olarak değerlendirmişler. Evet, rivayet bundan ibaretti. Bab'la ilgili, yani 26 nolu bab'la ilgili bir mülahaza yok ise 27 nolu baba geçeceğim.
Hocam mesle ilgili hadisler de var mı Buhari'de?
Eğer varsa
Var ama onlar bizim bildiğimiz herhangi bir çorap üzerine yahut mes dediğimiz herhangi bir deri üzerine yapılan mesi. Çıplak ayak üzerine sadece ayağın alnını meshetmek suretiyle abdestin tamamlanmış olacağına dair açık bir rivayet yok. Geldim bir sonraki baba, 27 nolu bab. Babul madmadati fil vudu'i. Abdeste ağza su alıp çalkalama. El madmada. Ağızda suyu gezdirme, dolaştırma. Buna dair de İmam Buhari bab başlığı açmış. Bab açmış. El madmadatu fil vudu. Kâlehu İbn Abbas'in. Belki bazı arkadaşlar yani bunlar son derece bilinen şeyler ve yani herkesin bildiği türden şeyler. İmam Buhari de sahihinde bunların her birine dair başlık açmış diye düşünebilir. Sanıyorum İmam Buhari bunları yazarken yani ileride ne olur ne olmaz, gün gelir bunların hepsi unutulmaya yüz tutar deyip bunları kayda geçirmiş. Her biriyle ilgili rivayetleri ayrı ayrı değerlendirmiş. Buruna su çekme, ağza su verme vesaire. Bu okuduğumuzda ağza su alıp verme babı, bab başlığına ilaveten küçük bir ifade var burada. Kâlehu İbn Abbas'in. Bunu İbn Abbas ve Abdullah İbn Zeyd ve Abdullah bin Zeyd.